Arkadaşlar, hamile videomuza hoş geldiniz. Sizlerle birlikte video çekiyoruz. Tatlı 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 video çekiyoruz. Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Barbie hamile. Şimdi hemen ne yapacağımızı biliyorum. Ben ne yapacağımı biliyorum. Korkuyorum. Korkma. Üstünü örtelim. Hmm. Serumunu bağlayalım. Serumun. <laughs> En şeyde kalmıştır. Şu serumunu şöyle alın bakalım serumunu. Kalp bir şekilde. Böyle. Serumumuzu almıştır. Buhar makinesi galiba yere düştü. Bir de arkadaşlar. Çok güzel bir bebeği olacak. Eminim. Ha. Serumunu damarından aldı. Tamam. Şimdi hmm. En sonunda şöyle. Tamam. Umarım iyi hissedersiniz. Hı. Evet. Şöyle. Hamile hanım durun bir. Tamamdır. Artık bunu da karnından çıkarmış oluyoruz. Arkadaşlar ben hemen çözüp geliyorum işlemleri. Doktorculukta. Hemen işlemleri çözüp geliyorum. Arkadaşlar ben işlemi çözdüm. Evet. Artık hiç hamile mi? Hayır, tam bilemiyorum. Ah, serumu da çıktı zaten kendiliğinden. Tamam. Umarım iyi hissediyorsundur. Ay bebeğim nur topu gibi. Ne kadar tatlı. Oy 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 oy, ben seni yerim. Şuradan küçük bir iğne yapacağız. Hemen hamileliğini yaratacağız. Yani. Hmm, korkmasın. Korkmasın hanımefendi. Umarım. Şöyle. Bizim göbeğinden iğnenizi vurmamız lazım. Tamam. Şöyle bacağından. Tıs. <laughs> Tamam, bir şey olmayacak. Ay. <laughs> Hemen bebeğimizi alalım. Çok güzel mavi gözlü bir bebek var. Tamam. Oy, birazcık zorlanıyorum ama. Ay bebeğim gerçekten nur topu gibi. Bayıldım bebeğime. Hmm, çok güzel. Bayıldım. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Hamile kadınımızı yaptık böyle.